Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri, Ankara yerel basın olarak Yenimahalle'de bulunan Beyzade Urfalı'dayız ve yanımda işletme sahibi Mehmet Bey var. Mehmet Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, sağ olun. İyiyim. Çok şükür siz de iyisiniz inşallah.
Sağ olun, bizler de iyiyiz.
Teşekkür ederim.
Öncelikle bizleri buraya konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Evet, sağ olun.
Sektörde öncü olmanıza rağmen profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz.
Evet.
Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli seyircilerime sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum.
Evet.
Mehmet Bey kimdir ve sektöre girişiniz nasıl olmuştur?
Mehmet Bey pidedir, e, pidecidir, lokantacıdır. E, e, tam böyle yirmi senedir bu işi yapıyoruz. E, da, yani bundan önce İstanbul'da yaptım. E, ondan sonra Ankara'ya işte e, şuraya geldik. E, tam doğru yirmi senedir bu işi yapıyoruz. Genellikle pide, yani pide çeşitlerimiz var. Kuşbaşı, kavurma, e, işte atıyorum lahmacun filan. Yani pide çeşitleri her şey var. Her şey mevcuttur. Katmer var. E, künefemiz var. Önceliğimiz temizliktir. E, yani e, genellikle sürekli bakıyoruz. Yani işte elemanlarımız üstü başı olsun.
Evet.
E, yemek ürünlerimiz olsun. Yani sürekli kontrol altında.
Hijyen kurallarına uyuyorsunuz değil mi?
Aynen, aynen, aynen.
Evet, süper.
Evet, evet.
Peki paket servisiniz var mı?
Paket servisimiz var, evet. Şu anda üç tane kuryem var. Ee, artı Trendyol'da biz zaten onlara vermişiz yüzde otuz beş.
Süper.
Onlar yani taşıyor. Kurye paket.
Trendyol Yemek'te de yine varsınız.
Aynen, aynen. Trendyol getirdir, yemek sepetidir.
Getir, Yemek Sepeti gibi platformlarda da yer alıyorsunuz.
Aynen, evet.
Süper. Peki başarı tek başına olmuyor biliyorsunuz. Profesyonel bir ekip de var arkada.
Aynen.
Kaç kişilik bir ekiple çalışıyorsunuz?
Şu anda sekiz tane elemanım var. üç tane çocuğum var. Ee, beş, aynen evet.
sekiz kişi.
beş tane de elemanım var. Burası e, Demetevler Mahallesi, Vatan Caddesi elli dört'e A. sıfır üç yüz on iki e, üç yüz otuz iki e, on seksen.
Size bu numaralardan ulaşabilir izleyicilerimiz.
Aynen, aynen, aynen.
Süper.
Bu numaralara bize ulaşabilir.
Peki son olarak da bölgenizde birçok bu sektörden firma var. Sizleri diğerlerinden ayıran özellikleriniz nelerdir?
Bizi ayıran e, pide yani kalitesi, biz zaten e, bu mesleği sana aynen dediğim gibi yirmi senede beri bu işi yapıyoruz.
Evet.
Bizim pide çeşitlerimiz Ankara genelinden yani bu e, pideleri olsun, lahmacun çeşitleri olsun herkes bunu yapamıyor.
Hı hı.
Aynen. Yani ürün Ürünlerimiz kalitelidir, doy- doyurucu, lezzetlidir aynen evet.
Gayet lezzetli. Peki vermiş olduğunuz değerli bilgiler için ben çok teşekkür ediyorum sizlere.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Bu, bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Uzun, umuyorum uzun yıllar boyunca isminizle ön planda hizmet vermeye devam edersiniz.
Teşekkür ederim. Aynen evet, teşekkür ederim. İşimin uzmanıyım.